Güzel arkadaşlarım, şimdi bir garip gitar Telecaster arkadaşlar. Bu da Fender firmasının müzik dünyasına hediye ettiği bir gitar. Bu Telecaster gitarımız. Şöyle arkadaşlar, bunlar öncelikle bu gitar bak ne diyor? 1950'de piyasada sürmüştü. Rock Blues Country gibi ahşap gövdeli bobinler. Bu arkadaşlar, bu gitar şimdi böyle basit gibi geliyor da bu da bir devrimdir yani. Fender Strat'tan önce bunu üretti. Hatta o Crash'in davuluyla ilgili bir isimden dolayı bir sıkıntı çıktı. İsmi konusunda hatta bazı modellerinde sapında hiçbir şey yazmaz. Onlara no caster diyorlar. Koleksiyon olarak çok değerlidir. Şimdi arkadaşlar bu gitar gördüğünüz gibi aşırı basit. Benim sinir olduğum konulardan biri bu kadar basit, bu kadar yani mühendislik açısından da iyi olan bir aleti nasıl kötü yapıyorlar? Yani ilginç. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sap Stratocaster gibi böyle bir kafası da yok. Yine aynı mantıkla, daha doğrusu Stratocaster bunun aynı mantığıyla yapılmış. Gitarda bir girinti çıkıntı da yok. Yani Strat'ın şurasında bir büküntü şey, şurası alınmıştır yani. Büküntü ne lan? Ne kadar iğrenç bir kelime. Özür diliyorum. Şurada arkadaşlar bir oyuk var. Bu ne için? Elin rahat gelmesi için. Arka tarafında da bir oyuk vardır. Telecaster iki tane single manyetikten oluşuyor arkadaşlar. 3 yollu bir switch'i var. Çünkü 3 yoldan başka yapacak bir şey de yok. Ben bu plate olayına falan bayılıyorum. Çok güzel. Bunu buradan iki vidadan bir söküyorsun. Direkt elektronik karşında. Bu zaten alakası yok şeyle. Burada bir pickguard'ı var. Gayet basit bir gitar. Birçok ağaçtan yapılmış. Hatta bunun gül ağacından olanı da var. Yani adam saf gül ağacından yapmış.
Bu alet. Hatta bu aletin sade üstü kaplama olanını da yaptılar. Neydi ya bu? Ha, George Harrison. Kanalda bunun videosu var arkadaşlar. Tabii bu orijinal değil. Yine Fender. Ama kaplama yapmışlar. Çünkü bunun yerinden kalkması mümkün değil, gül ağacı. Böyle gül ağacı bir kütle arkadaşlar bu. Çamdan da yapmışlar Telecaster. Bu aletin Strat'tan farkı şu. Bir tremolo olmadığı için biraz teller sert gelebilir. Zaten direkt bağlı. O tonları arkadaşlar çok güzel halen poplarda ritim için clean'de çok güzel bir gitar. Ve de yani buna bir şuraya humbucker takılabilir. Bakın benim yaptığım vardı bir tane. Onu göstereyim de size. O önemli. Böyle köprüler de üretiyorlar. Bakın burada bir arkadaşın telesini modifiye ediyorduk. Şu arkadaşlar bakın burada humbucker koydum. Maun yaptım. Eski kafa çok ağır bir gitar. Bakın bu bir Tiger Ash. Bu Türk diş bu da ağır bayağı yani. Çalan ünlüleri saysak zaten zaba olur. Çok güzel bir gitardır. Çok güzel başka firmaların ürettikleri de var. En son Lace Sensor manyetik taktım. İki tane. Arkadaşlar o manyetikler çok iyi ya. Yani çok böyle tele, çok böyle strat strat çıkmıyor sesleri. Ama tonu bence gayet güzel. Ve dip gürültüsü yok ve inanılmaz bir sustain var. Onu söyleyeyim.
Gayet güzel bir gitar. Ya bunun hakkında bakın, sapı yine dediğimiz gibi görüyor musunuz? Sap şunla şuranın kotu aynı. Şu arayı arkadaşlar boşaltıyorsun. Başka yaptığın bir şey yok yani sapta. Aşırı dayanıklı oluyor. Bundan adam dövülür yani. Gitarları nasıl ayırıyoruz biz? Çıt kırıldımlar var. Değil mi? Gibson gibi. Bir de böyle bunu arkadaşlar şuradan sök. Adamı döv. Geri yerine tak yani. Tabi yatırım tavsiyesi değildir. Birçok ağaçtan yapılır. O elektroniğini de çok kolay toplarsınız. Ben de üreteceğim böyle kasa ve şey. Şimdi Floyd'lu bir gitarı böyle part şeklinde üretsen toplamanız zor. Bir Strat'ı da toplamanız zor. Ama ben böyle düşünüyorum. Kendin toplayabileceğiniz gitarlar yapıp böyle sadece sap falan yapmayı. Tabi Telecaster'la başlayacağız. Çünkü arkadaşlar yani kolay. Şeyleri çok kolay. Hatta şu arkadan tel şeyli bile yapmayacağım. Direkt buradan bağlananlar var. Şuradan tel giriyor. Öyle bir şey yapmayı planlıyorum. Çok koleksiyonluk olanları dediğim gibi ilk ürettikleri arkadaşlar gitarlar. O no caster'lar. Onlar üzerinde hiç marka yazmayan. Hatta bak yazalım. İşte bunlar. Bunlar arkadaşlar acayip bir şeyi vardır. Hatta reverb yazarsak bir fiyat bilgisine de ulaşırız. Satan vardır yani. Bu internet niye böyle ya? Burası bir yokluk bölgesi ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Bu videoyu da 1 milyon saatte yükler herhalde. Hakikaten ne oluyor lan?
Bakın arkadaşlar. Fender'in dava gitarı diyor. Gresham Broadcaster isimli kullanmasına itiraz etmiş falan filan. Aslında dediğimiz gibi Broadcaster olacakmış herhalde ismi. Yanlış hatırlamıyorsam. Ve işte kapışmışlar falan filan, sonra Telecaster yapmış, Fender geçmiş yani. İlk gitar olur mu? Gayet olur. Ama şurasında bir humbucker'ı olursa o benim yaptığım gitar gibi çok daha iyi olur. Ben tavsiye ederim. Gayet dayanıklı, bir öğrencinin eline verilecek bir gitar yani arkadaşlar. Böyle bak basit yapılı gitarları ben öneriyorum. Bak köprüsü, köprüye bakalım. Yani köprüye bakıyorsun, bak görüyor musun ne kadar basit bir köprü. Sapı arkadan vidalı, düşürsen de bunların arkadaşlar düşürdüğünüz zaman şöyle göstereyim. Şu yuvadan böyle çıkar. Ha bunlarla Stratocaster'ların kronik bir problemi vardır. Bir dakika, o açıdan var mı? Fotoğraf ha. Şuradan bir çatlak oluşabilir. Şuradan, şurada şöyle. Bu da normaldir bu hareket ettiği için. O üzülmeyin. Yapıştırsan da oradan geri çatlar. Onu yapacak bir şey yok. Anca şimdi arkadaşlar eski gitarları elinize aldığınız zaman o bataklık diş budağı falan da olsa eşek ölüsü gibidir. Gerçek yani bir maun plaka olsa bu eşek ölüsü gibidir. Onun sağa solu çatlamaz. Ama da hafif gitar şeylerden yapıyorlar. Ağaçlardan yapıyorlar. Onun için buralar çatlıyor. Bak şuradan şöyle bir çatlak oluşur. Ya da bazısı şuradan şöyle bir çatlak oluşur. O çatlakları arkadaşlar bir Japon'dan ben doldurup burayı şey yapıyorum, temizliyorum ama hiç de gerek yok. Geri de atıyor. Çünkü arkadaşlar buradan oynamak istiyor. Yani şurası aslında biraz yanlış. Çok boş bırakılmış. Yani şuradan şöyle geliyor. Şurayı siz yani buradan şu dönme etkisine bırakıyorsunuz. Bu hafif dönünce burayı da kırıyor. Bunun olmasını istemiyorsanız zaman zaman şu arka vidaların sıkılığını bir kontrol edin. Yani bunu söyleyebilirim.
Buradan da çatladıysa bu çatlamayanı neredeyse yok çalındıysa. Ah, şuradan şöyle bir çatlak olur. Bak görüyor musun? Boşluk var burada. Aslında biraz boşluklu üretirsen ne olur? Bu oynama burayı çatlattırmaz. Ama CNC ile 0'a 0. Şimdi şuraya hafif boşluk bıraksam bu işçilik olmamış der adam. Ben hatta yeni yaptığım Strat'ta şurayı şöyle oydum. Şuradan da hafif bir boşluk bıraktım. Bu böyle bir çatlak olmasın diye. Çünkü üzerine çok yüksek kalite polyester cila atıyorum. O çok güzel çatlar. Çok iyi parlayan bir şey. Çok sert olduğu için parlıyor arkadaşlar. Bakın bu hiç sevmediğimiz eski modeller. Truss rod şurada. Görüyor musunuz? Hiç gerek yok. Böyle bir Japon bir gitar vardı. Serdar abinin, Serdar Ateşer'in. Ona da bakmıştık. Harikulade bir gitar. Şiddetle tavsiye ederim ama farklı markaların, Fender'in değil de farklı markaların çok güzel teleleri var. O para yani ona çok pahalı. İki tane üzerine single olan ve hiçbir parçası olmayan bir gitar için çok yüksek paralar istiyorlar. Böyle 2000 dolarlar. Hatta bak bundan bir tane epoksiden yapıp yollamıştık. Ben öyle tarihçesini falan, hatta sesini de dinleyelim. Evet, ben arkadaşlar kanala dikkat ettiyseniz kendi görüşlerimi şey yapıyorum. Böyle belgesel gibi işte şu çaldı, bu çaldı. Ha o da güzel. O içerikler de çok iyi. Ben seviyorum. Ben zaten o içerikleri izliyorum. Ama zaten var öyle içerikler. Ben ne yapıyorum? Kendi görüşümü, neresinde ne sıkıntı olur. Gitarda mesela abi bunda pek bir şey demedim çünkü pek bir parçası yok. Burgusu iyi mi? Tamam, iyidir o gitar. Bir Telecaster'ın en kötü yeri ne olabilir? Şu saddle'larını pirinç alırsın. Budur yani. Ya da köprüsü böyle tek tek, ha bunda bir entonasyon problemi oluyor arkadaşlar. İkisi bir, ikisi bir bağlandığı için. Bazı firmalar dur göstereyim.
Hosko şu saddle çift L ile yazılıyor. Şimdi bak. Görüyor musun? Şunu şuradan yapmış, bunu buradan yapmış, bunu buradan yapmış, bunu buradan yapmış. Bu entonasyon için yapılmış bir şey. Mesela bu klasik, bu entonasyon tutması çok zor. Bak bunun entonasyon tutması zor. Biraz öyle problem var. İlkel bir alet olduğu için. Gotoh köprü takmıştık biz o şeye, Kanada'daki gitarın. Onda gördüğünüz gibi, dur hatta sola da vardı bakayım. Bak burada. Ah, bak görüyor musun? Şu köprüyü görüyor musun? Bak. Şurası buradan teli kesiyor. Bunu buradan, bunu buradan, bunu buradan kesiyor. Bu daha tabii entonasyon için uygun bir köprü. Ben böyle seviyorum. Tek tek. Tek tek seviyorum. Ben tele yapsam bir daha bundan yaparım. Çünkü tam entonasyon isterim. Ya pahalı da değil, bakın görüyor musunuz yani. Biz bundan takmıştık onun üzerine. Bakın şu oyuntulara baktığınızda bu burada, bu burada. Çok güzel yapmışlardı yani bu. Ben mesela bunu tercih ederim. Hatta gitarınıza, telinize bu modifiye yaparsanız arkadaşlar gayet iyi olur. Bir şey var mı? Humbucker. Ha, bak mesela. Mesela benim gözümde en ideal köprü bu. Humbucker'ı var. Saddle'ları modern saddle. Gayet iyi yani.
Ağır bir köprü, ağır bir köprü güzel yani. Diyeceklerim bu kadar. Yani iyi bir burgu, güzel bir eşik. Eşiğin de arkadaşlar arada o eşiğe bir sıvısı var. Onu bulamadım ya. Onu bulsam ondan alacağım. Onu döküyorsunuz böyle teflon bir sıvı. O eşiğin içinden kolay kaymasını sağlıyor ve sizin akort bozulmanızı engelliyor. Ama telenin akordu kolay kolay bozulmaz. Güzel bir törpüyle törpülerseniz, çapaksız böyle güzel o Japon mal törpüler var bende. Orayı tertemiz yaparsanız oradan tel böyle rahatça akacaktır ve sizi sıkıntıya sokmayacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmanızı rica ediyorum.